Yine Osimhen'in önünde kaldı. Osimhen orta savunma.
Gol! Gol!
Dönüyor şut.
Gol! İşte bu be! Allah'ına kurban, Allah'ına kurban be!
Harika bir gol attı Yunus.
İşte bu be!
Harika bir gol attı Samsun'da.
İşte bu be! Yunus'um gördüm!
Çok sert vurdu topa.
Gördüm Allah'ına kurban senin.
Yunus Akgün. on dördüncü dakika.
Gördüm! Yavrum be! Ah!
Galatasaray taraftarı seviyor Samsun'da.
Gördüm be! Gördüm oğlum vuracağını. Allah'ına kurban senin be! Uf be!
Yunus Akgün.
İşte bu! Erken erken abi erken. Offside falan yok.
Çok sert vuruyor.
Offside falan yok.
Galatasaray öne geçiyor.
Allah'ına kurban ne güzel önünde kaldı be.
İtirazlar var.
Gördüm abi gördüm.
Maçın hakemi Ozan Ergün'e işte yaşananlar da ekrana yansıyor.
Gördüm hiçbir şey yok.
Osimhen orta savunma Yunus Emre'den sekti.
Oy! Allah'ına kurban be!
En iyi yaptığı işlerden biri. Sol ayağıyla yine klasik vuruşlarından birini yaptı.
Nasıl bir voley vurdum be? Yunus'um benim Yunus Yunus.
Harika bir gol attı.
Yürü be! Uuu, gömmüş gömmüş.
Tavana gönderiyor.
La la!
Kalabalık savunmanın arasından top ağlara bu şekilde gidiyor. Galatasaray önde.
Haydi haydi hızlı. Hızlı abi hızlı. Hiçbir şey yok.
Şu anda santra yapılmış değil. Bu sezon yedinci golünü attı. Yunus Akgün.
Devam devam abi.
yedi gol yedi asist oldu. Galatasaray bir sıfır üstün Samsun'da.
Böyle devam. Bas bas bas.
Emre.
Hiç fırsat vermeyin abi.
Emre.
Bulunca atın.
Carlo Holse orta ileriye doğru.
Lak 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 lak.
Bu arada iki takım oyuncularının da itirazı. Zeki Yavru ve Barış Alper. Hızlı başlayan maçta on beş dakika geride kalırken Yunus'un attığı gol.
Lak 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 lak.
Galatasaray bir sıfır üstün Samsun'da.